Merhabalar. Bir kentin kimliği tarihinden gelen geleneksel yaşam biçimi ve tarih boyunca o coğrafyada yaşanan olaylar, yaşayan kişilerin bir özetidir aslında. Bugün Balıkesir olarak isimlendirilen ilimizin adı aslında Karesi. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda da ilimizin adı Karesi'ydi. yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yirmi altı tarih ve dört bin iki yüz kırk sekiz sayılı kararname ile Karesi ilimizin ismi Balıkesir olarak değiştirilmiş. Yaşadığımız kentin kimliğini Balıkesir isminde bulabilmeniz, bu şehirde yaşayanlarını Balıkesir ismiyle anlayabilmeniz aslında mümkün değil. Bu kente Karesi olarak bakmanız, kentin ve kentlinin kimliğini Karesi kavramında aramanız gerekir. Yeri gelmişken söylememde fayda var. Balıkesir olan ilimizin adının en kısa zamanda Karesi olarak değişmesi tarihsel, sosyolojik ve kültürel olarak adeta bence zorunlu. Karesi bugün merkez ilçemizdeki iki ilçeden birisinin adı. Bütün bunları birlikte düşünürsek Karesi ilçemiz üzerinde taşıdığı tarihi özelliği sebebiyle diğer on dokuz ilçemizin öncü ve örnek ilçesi olması gerekir. Karesi bu potansiyele sahip. Tarihi yapılar, tarihi olayların yaşadığı mekanlar Karesi'de. Bu nedenle Büyükşehir Belediye'miz Zağanos Paşa ve Karesi Türbesi Meydanı, Şeyh Lütfullah Efendi Meydanı, Ali Hikmet Paşa Meydanı düzenlemeleri bu arada söylemeden geçmeyelim. İnşallah en kısa zamanda Alaca Mescit Meydanı düzenlemesi de olacak. Bu arada Hamidiye Camisi Meydanı da önümüzdeki günlerde başlayacak. Balıkesir evleri restorasyonları, Deve Loncası'ndan başlayarak Ali Hikmet Paşa Meydanı, Milli Kuvvetler Caddesi, sokak cephe sağlılıklaştırmaları yapıldı ve yapılıyor ki bu etraftaki diğer sokak ve caddelerde de devam edecek. Görüldüğü gibi Karesi'nin yani Balıkesir'in tarihi mekanlarının meydanlarda görünür hale getirilmesi, tarihi mekan ve binaların restorasyonu ile şehir hayatına katılması ve gelecek nesillere aktarılması için büyük çaplı bir çalışma, bir seferberlik halinde eski Karesi yerleşim yerleri adeta Büyükşehir Belediye'miz tarafından şantiyeye dönüştürüldü. Karesi tarihi canlanırken bir yandan da Değirmen Boğazı'ndan başlayıp Karagedik Boğazı'na kadar büyük bir alanda yeni imar çalışmaları sonucunda yepyeni bir şehir, yeni bir Karesi, üçüncü nesil Karesi inşa ediliyor. Balıkesir birinci derece deprem kuşağında eski yapıların tarihi olanlarının restorasyonu, tarihi niteliği olmayan binaların hızla yenilerek depreme dayanıklı hale dönüştürülmesi adeta zorunlu. Diğer merkez ilçemiz olan Altı Eylül ilçemizde Balıkesir Ovası sebebiyle konut açısından genişleme imkanı çok kısıtlı. Ancak Karesi ilçesi bu açıdan çok daha geniş imkana, alanlara sahip. Son yıllarda şehir merkezinin yıllardır tıkanmışlık sorunu aşmak üzere geniş bir alanda şehir merkezinin sorunu olarak duran İmar Kanunu'nun on sekizinci madde uygulamaları ile yeni planlı alan ihtiyacı giderildi ve şehir merkezinin önü açılmış durum hale geldi. Bu nedenle Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'a teşekkür ediyoruz. Nitekim yeni planlarda büyük parseller oluşturulması ve ada bazlı yapıların teşvik edici düzenlemelerin varlığı sonucunda daha önceden küçük parseller sebebiyle şehir merkezinde görmediğimiz modern ve büyük siteler hızla özellikle Karesi ilçemizde yapılmaya başlandı. Önümüzdeki beş yıllık dönemde şehir merkezinin kentsel dönüşüm ihtiyacını karşılayacak yapı stokunun Karesi ilçemizde oluşacağı şimdiden görülüyor. Karesi'de Büyükşehir Belediye'mizin eliyle bir yandan eski yerleşim yerinde tarih canlanırken diğer yandan da yeni yerleşim yerlerinde modern, konforlu, depreme dayanıklı, planlı sosyal donatı alanları daha fazla, mevcut mahallelerden daha nitelikli yepyeni mahalleler, sokaklar, caddeler, meydanlar, yepyeni bir Karesi ilçesi doğuyor. Bu arada yeni imara açılan alanlar ve şehir merkezi arasında kalan Adnan Menderes, Sakarya, Vicdaniye, Oruç Gazi, Maltepe, Toygar, Ali Hikmet Paşa, Ege, Atatürk ve Paşaalanı Mahallesi gibi ikinci nesil yapılanmış Karesi mahalleleri kuşağı var. Bu kuşaktaki binaların eski olanları hızla bir bir yenilenme ve dönüşüm içinde. Yıkılıp yerine yenisi yapılan binaların bulunduğu sokak ve caddeler yeni doğalgaz, su, kanalizasyon gibi altyapı bağlantılarının da değişmesi, kapasitenin arttırılması zorunluluğu sebebiyle cadde ve sokakları sürekli kazılıyor. Bugün yaptığımız asfalt, kaldırım birkaç yıl içerisinde bu kuşakta bağlantı kazıları sebebiyle yama yapılsa da eski vasfını kaybediyor. Bina dönüşümlerini büyük oranda tamamlamış sokak ve caddelerin yeniden artan nüfusun da ihtiyacını karşılayacak biçimde altyapı yenilenmesiyle birlikte Büyükşehir Belediye'miz artık vasfını kaybetmiş asfaltı ya da kaldırım taşlarını kaldırıyor, yerine sıcak asfalt olarak buraları yeniliyor. Bu duruma çarpıcı bir örnek vermek gerekirse Toygar Mahallesi ve Ali Hikmet Paşa Mahallesi arasında Şehit Mustafa Dinçer Caddesi'ni gösterebiliriz. Yaklaşık altı yıl önce yağmur sularının da toprağa karışmasını temin etmek için ışıklandırılarak parke taşı olarak o gün için prestij bir cadde şeklinde düzenlenmişti.
Ancak geçen zaman içerisinde her iki tarafta da genelde tek katlı olan eski binalar yıkılıp yerine çok katlı yeni binalar yapıldı. Artan konut sayısına uygun altyapı bağlantıları sonucunda cadde açıkçası üzerinde araç kullanılması, hatta üzerinde yürünmesi zor hale dönüştü. Şu anda taşlar kaldırılıyor. Ardından da hemen sıcak asfalt yapımına başlayacağız. Karesi ilçemizin Bağlar Sokağı, Altay Caddesi, Tarlabaşı Caddesi, Gaffar Okkan Caddesi, Çengel Caddesi gibi caddeler geçtiğimiz aylarda tamamen eski asfalt kaldırılarak yerine sıcak asfalt sistemi serimi yapıldı. Bu yenileme çalışması biraz önce söylediğim Şehit Mustafa Can Dinçer Caddesi, Konuk Caddesi gibi caddelerde de kısa zamanda bitirilmiş olacak. Büyükşehir Belediye'miz benzer çalışmayı Altıeylül ilçemizde de yapıyor. Altıeylül ilçemizde Atay Caddesi, Soma Caddesi gibi caddelerde sıcak asfalt serimi bitti. Şu anda Şehit Birol Koç Caddesi'nde de yapım başladı. Diğer cadde ve sokaklarda da bu çalışma önümüzdeki günlerde de zaten devam edecek. Altıeylül ilçemizde Soma Caddesi'ndeki özellikle O S B ve şehir hastanesi sebebiyle artan araç trafiğini rahatlatmak amacıyla bu bölgeye alternatif bir çevre yolu yapıldı. Bu yolun devamı olan Çayırhisar tarafından da açılması devam eden yol ile bağlantısı tamamlandığında bu bölgede yaşanan trafik sorunu da çözülmüş olacak. Özellikle Karesi ilçemizin şehir içi trafiğini büyük oranda rahatlamasını sağlayacak Körfez çevre yolunun yapımı şu anda devam ediyor. Bunlarla birlikte kırsal mahalle yollarının artık çoğunluğu sıcak asfalt haline dönüştü. Bu dönüşüm eksik olan yerlerde de çalışma yapılarak devam edilecek. Yol yani ulaşım medeniyettir. Yapıldığı yerlerin etrafı hızla gelişir. Oralarda ticaret artar ve oraları değer kazanır. Bu nedenle Balıkesirliliğin kimliğini oluşturan Karesi kimliğinin daha değerli hale dönüşmesi için Büyükşehir Belediye'miz her alanda büyük bir vizyon oluşturduğunu ve adeta bir ressam gibi şehrimizi göz alıcı bir tabloya dönüştürdüğünü görüyoruz. Karesi başta olmak üzere ilçelerimize, şehrimize ressam duyarlılığı ile dokunuşlar yapan ve adeta yeniden bir tablo gibi çizen Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'a teşekkür ediyoruz.